Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft, yani bildiğimiz paralı Minecraft'ı nasıl bedava indirmeyi göstereceğim. Arkadaşlar şimdi e, Pocket Edition paketini indireceğiz. Ne paketi bilmiyorum da ben Minecraft çok yapmıyorum, oynamıyorum. Arkadaşlar devam ediyorum. Şimdi e, Chrome'a giriyoruz. Chrome'a girdik mi buradan yeni sekmeye basıyoruz. Yani bunlar falan karışmıyorum arkadaşlar. Buradan e, e, dur lan. Minecraft Minecraft indir A P K. Evet arkadaşlar, şimdi yazdıktan sonra burada Minecraft Beta Full A P K Android Oyuncu Club. Arkadaşlar sürümler değişiktir yani. Sizin izlediğiniz zamana göre farklı farklı sürümler çıkıyor. Arkadaşlar Minecraft V bir on yedi yirmi yirmi falan fistan Full A P K Beta Final. Buradan arkadaşlar oyunumuzdan görüntüler çıktı. Şimdi arkadaşlar burada e, beta hatta beta Minecraft Full A P K indir var. Arkadaşlar şimdi şu beta yedek link değil. Beta Minecraft Full A P K indir. Ona tıklıyoruz. Tıkladık. Sonra buradan devam. Buradan beş saniye altı saniye falan bir fistan bekletiyor. Buradan A P K indire basıyoruz. Sonra arkadaşlar oyun A P K yazıyor burada. Bunlara falan hiç aldanmayın arkadaşlar. A P K dosyasını indir. Arkadaşlar bakın çoğu videoda şöyle yapıyorsunuz. Çok şey yapıyor bunu. Buradan telefon numarası gel S M S atın dediğinde arkadaşlar çok kişi çıkıyorsunuz. Ama artık bu çözüm var. Şurada üst sağ köşede şurada şöyle çarpı işareti var. Ona bastık. Sonra arkadaşlar sizi bu siteye yönlendiriyor, yolluyor. Böyle buradan aşağı doğru iniyoruz ya da burada e, şöyle burada indirme tuşu var. Ona basıyoruz ya da burada var bir tane. Ona basıyoruz. İstediğinize basın arkadaşlar, herhangi gibi. Ben buradakine bastım. Üstüne bastım arkadaşlar. Arkadaşlar bizde yalan olmuyor. Bakın.
M G P Beta Android Oyuncu Club A P K dosyasını tekrar indirmek istiyor musunuz? Buradan indire basacağız. Ama arkadaşlar bende inik olduğu için indirmeyeceğim. Çünkü burada tekrar indirmek istiyor musunuz yazıyor. Ben iptal yazıyorum. İptale basıyorum yani. Sonra buradan e, ya M T Manager var bizim her zaman kullandığımız uygulama. Ya da arkadaşlar Google Play Store'den indirdiğimiz ZArchiver var. Ona basıyoruz. Ben burada demin işlem yapmıştım. Şimdi buradan e, aşağı doğru iniyoruz. Buradan Download. Aşağı doğru indik indik indik. Ee, arkadaşlar sizde zaten böyle bir şey çıktı mı buna basıyorsunuz. Ben yani videoyu önce atıyorum. Sonra atıyorum. Yani sizin sürümünüz farklı oluyor. O yüzden karışamam. Sonra buradan buna basıyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar sonra buradan e, hayır üstüne basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar ben burada yapmayacağım. Yani dur bakalım. Bekleyin arkadaşlar, kafam gitti. He, şimdi buradan dostlarıma girin. M G P U B A P K. Hatta durun. Ben arkadaşlar Samsung Android kullanıyorum. Buradan M G P ya basıyoruz. Bilinmiyor, uygulamalar hazırlanıyor. Arkadaşlar burada size izin isteyebilir. Yani e, izinlere basın arkadaşlar. Yani basın, ne olacak? Arkadaşlar burada Minecraft ait güncelleme yüklemek istiyor musunuz? Mevcut verilerini silmez. Arkadaşlar ben yükleye basmıyorum çünkü ben de yüklü. Yani arkadaşlar ben burada iptal basıyorum. Siz buraya yükleye basacaksınız. Sonra o kendi yükleniyor. Oradan açıyorsunuz arkadaşlar. Açtıktan sonra da işte giriyor, geliyor size. Arkadaşlar hatta bakın size bir kanıt göstereyim. Arkadaşlar şimdi size bu indirdiğimiz yani beta yani. Beta olduğu için e, Minecraft'ta olmayan şeyler olabilir bunlarda arkadaşlar. Çok incelemedim. Arkadaşlar üstte yani yazı var. Beta yazısı var. O işte böyle parasız indirdiğimiz için beta yazıyor üstte. Arkadaşlar bak. Hatta ben şuradan. Arkadaşlar bakın şurada şöyle bir beta yazısı var. Şöyle şurada bir yazı var. Bakın buradan F P S'inizi falan görebiliyorsunuz. Bunlar beni ilgilendirmez. Arkadaşlar bakın yani gerçek Minecraft yani. Bakın. Biz istersek burada arkadaşlarımızla oynayabiliyoruz. Arkadaşlar hemen size arkadaşlarımızla nasıl oynayacağımızı göstereyim. Onun da beta oynaması lazım. Ve aynı internete bağlı olmanız lazım arkadaşlar. Buradan üstten şöyle şuraya basıyorsunuz.
Arkadaşlar buradan arkadaşlar arkadaşınızın ismini buluyorsunuz. Bu da benim arkadaşım arkadaşlar. Yani aynı internette olduğumuz için. Sonra arkadaşlar onun üstüne basıyoruz. Çok oyuncu dünya oluşturuyor. Arkadaşlar eğer size hata verirse e, ya arkadaşınızda ya da kendi telefonunuzda hata verirse Minecraft'ı tekrar siliyorsunuz. Dosyasını da siliyorsunuz. Aynı şekilde yine Google'dan, Chrome'dan bir yerden yüklüyorsunuz. Arkadaşlar hatta bakın benim arkadaşım nerede? Kanka sen Gökdelenin orada mısın?
Ev yapıyorum kanka.
Arkadaşlar arkadaşımın da sesini duydunuz. Bakın arkadaşım yaptı bunların hepsini. Musa. Şey gelsene bir. Hani ilk yaptığımız ev var ya. Her odun ağaç ev değil. Gelsene onu arkadaşlarımız da görsün. Gelsene kanka.
Tamam kanka geliyorum.
Hatta bakın arkadaşlar. Arkadaşım da şöyle şurada. Dur nereye gitti o?
Kanka dur şu evi kapatayım geliyorum.
Kanka bekle orada bir. Arkadaşlar bakın arkadaşım orada Steve. Görüyorsun. Hatta durun ben onun sizin yanınıza gideyim. Onun yanına gideyim. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz yani arkadaşlar. Bakın arkadaşımla oynayabiliyorum. Arkadaşlar böyle arkadaşlar işte. Bakın arkadaşım burada. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı. Yani bir önceki videoda on beş beğeni istemiştim ama duramadan attım tabii ki. Yani arkadaşlar hem arkadaşımızla oynamayı arkadaşlar bekleyin dur. Hem arkadaşlar işte ben duramadım tabii ki de öyle hemen attım. Arkadaşlar bu videomuzda hem Minecraft'ı indirmeyi hem de e, Minecraft'ta arkadaşlarımızla oynamayı. Arkadaşlar e, ne? Sizin arkadaşınızla aynı internete bağlı olmanız lazım. Ya aynı Wi-Fi'ye bağlı olmanız lazım yani arkadaşlar. Biri mobil veri paylaşıp da oynayabilirsiniz yani. İstiyorsanız, isterseniz Wi-Fi'ye bağlanın. Yani herkes farklı internete bağlanırsa arkadaşınızı göremezsiniz arkadaşlar. Aynı bağlı olmasınız, olmalısınız. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup beğenmeyi unutmayınız. Teşekkürler. Bay bay. Arkadaşlar istediğiniz bir tane videoda e, mesela paralısını, parasız halini falan indirmek istiyor, indirmemi istiyorsanız bana oyunun ismini yazın arkadaşlar. Hepinize bay bay. Görüşürüz başka bir tane videomda.